Çocuklar ne yapıyorsunuz Yusuf Ayaz? İyi misin babacığım? Ha iyi, Onur da buradaymış. Onur Bey merhaba. Onur da burada. Çocuklar aklıma bir fikir geldi. Ne yapacağız biliyor musunuz mu?
Ne?
Noel Baba'yı çağıracağız.
Neden ki?
Hediye getirsin bize.
Hediye getirmez ki.
Ne diyorsunuz? Var mısınız? Çağıralım mı?
<laughs> Evet.
No. Tamam Noel Baba, Yusuf Ayaz gel yanıma. Gel Noel Baba'yı çağıracağız oğlum. Gel gel gel.
Gel baba, gel baba, gel baba.
Şimdi bak şimdi 3'e kadar, tamam mı? 1, 2, 3. Noel Baba, Noel Baba, Noel Baba. Şimdi çağırdık Yusuf Ayaz, şuradan seyredeceğiz. Gel gel gel. Bakalım gelecek mi? Şu kapının oraya doğru bakalım. Yusuf Ayaz geliyorsa zaten kapıdan geliyor, biliyor musun? İşte korkmayın bak gelirse, tamam mı? Yusuf Ayaz bakalım. Aa, Yusuf Ayaz geldi. Evet Yusuf Ayaz geldi geldi. Aha, bakalım o bir şey bırakıyor Yusuf Ayaz.
Evet.
Eyvah çok heyecanlıyım. Ne bırakıyor acaba?
Sessiz ol.
Tamam sus sus sus, bıraksın gitsin. O Yusuf Ayaz bak bak bak, oraya bir kapının önüne bir şey bıraktı. O ne oğlum ya?
Çok güzel.
Aa, bakalım dur bakalım neymiş bu? Aa Yusuf Ayaz bu bir şapka.
Hediye mi?
Aa, Noel Baba niye böyle bir şapka bıraktı?
O babanın şapkasıydı.
Ha, dur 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 anladım. Acaba hani yeni yıl geliyor falan. O yüzden mi bıraktı?
Evet.
Aa bize takalım diye şapka bıraktı.
Kafamı bir takayım mı?
Tak tabii ya. Tak bakalım nasıl oluyor. Aa Yusuf Ayaz oğlum ne oldu?
Evet.
Oğlum şapkayı taktın. Yusuf Ayaz. Oğlum neredesin?
Oranın içindeyim.
Oğlum şapkanın içinde misin? Aa neredesin Yusuf Ayaz?
Kapının en üstündeyim.
Oğlum eyvah, Noel Baba bizle dalga geçiyor Yusuf Ayaz.
Zıplıyorum.
Oğlum oğlum dikkat et, korkma korkma, tamam mı?
Evet.
Geleceğim, ben de geleceğim yanına.
Tamam.
Yusuf Ayaz ben de geliyorum oğlum.
Tamam.
Eyvah bunun içinde misin Yusuf Ayaz?
Evet.
Oğlum nasıl yaptın sen bunu, kafana takınca yok mu oldun?
Evet.
Dur bir, oğlum inşallah çalışır, ben seni yalnız bırakamam. 1, 2, 3. Aa Yusuf Ayaz ben de geldim.
Evet.
Oğlum lan, aa Yusuf Ayaz burası ne kadar güzel bir yer ya.
Neresi burası?
Aa baksana Noel Baba'nın geyikleri değil mi bunlar? Aa, Noel Baba bizi kendi ülkesine götürmüş.
Evet. Evet.
Aa evet bizi kandırdı Noel Baba.
Kar ormanı.
Aa şuna bak ya. Neyse biz kendi ülkemize dönelim Yusuf Ayaz.
Tamam, bir daha takalım.
Aa Yusuf Ayaz aklıma bir fikir geldi. Biz şimdi görünmez olduk ya.
Efendim. He.
Evet, Onur Aras'la annene şaka yapalım mı? Nasıl olsa bizi görmüyorlar.
Yapalım.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Evet.
Gideceğiz onları gıdıklayacağız, bakalım ne olacak. Gel gel Yusuf Ayaz, nasıl olsa bizi görmüyorlar. <laughs> Yusuf Ayaz ben anneni gıdıklıyorum şu anda ama bizi görmüyor.
Aa, ne oluyor ya?
Ha, bizi görmüyor.
Aa, ne oluyor ya?
Bak Onur Aras'ı gıdıkladım. <laughs> Şuna bak, Onur Aras'ı gıdıkladım. Onur Aras ağlamaya başlıyor Yusuf Ayaz.
Ben de seni gıdıklıyorum.
Ne oldu böyle ya?
Oğlum sen niye beni gıdıklıyorsun? Anneni gıdıkla.
Gıdıklıyor.
Yusuf Ayaz annen gel korktu oğlum. Sus sus dur, çaktırma, gidecekler şimdi. Eyvah, Yusuf Ayaz gidiyorlar oğlum. Yusuf Ayaz gidiyorlar. Başardık Yusuf Ayaz, burası bize kaldı. Evet burası bize kaldı ama biz görünmeziz oğlum. Ne yapacağız ki burada?
Ne yapacağız?
Oğlum normale dönmemiz lazım.
Evet.
Hemen normale dönelim, tamam mı? Aa Yusuf Ayaz sen döndün oğlum. Şapkayı çıkart oraya bırak. Benim de dönmem lazım. Düzgün bırak, düzgün bırak, yoksa dönemem. Çekil oradan şimdi. Çekil. Oğlum düzgün bırak, şapkayı yerine bıraksana. Orada değildi.
Neredeydi?
Doğa Yusuf Ayaz ben de geldim.
Evet.
Oğlum çok iyi oldu ya. Kendi dünyamıza gel. Aa Yusuf Ayaz bu şapka. Oğlum dokunmayalım bu şapkaya artık ya. Ne yap? Tamam tamam, bu yere bırak, yere bırak. Oğlum çok tehlikeli. Aa Noel Baba'ya bak, bizi kandırdı ya.
Evet.
Ama iyi ki dönebildik Yusuf Ayaz.
Evet, evet.
Dönemesek ne olacaktı oğlum ya? Bu şapka, oğlum bu şapkayı ne yapsak ki?
Evet.
İmha etmemiz lazım.
Çöpe atarım.
Bunu çöpe mi atalım? Yusuf Ayaz bunu sakın bir daha kafana takmıyorsun, tamam mı?
Ben takayım istiyorum.
Ben Hayır hayır. Ama belki bir seferliktir bunun sihir gücü.
Evet.
Olabilir mi? Abi dene bakalım, takalım bakalım oluyor mu bir şey? Tak bakalım. Ha, yok bir şey olmuyor Yusuf Ayaz, çalışmıyor. Aa, Noel Baba bize şaka mı yaptı?
Ben de şaka yap.
Bence de şaka yaptı. Bir de ben takayım bakayım bana bir şey oluyor mu? Bak takıyorum. Yok Yusuf Ayaz bana da bir şey olmuyor.
Senin gözün kapalı.
He?
Gözün kapalı.
Evet bak bana da bir şey olmadı. Hatta bak kamerayı çevireyim bakalım.
Evet.
Olmamış bak, yok bir şey.
Bakayım.
Yok yok. Olmamış, tamam bu burada durabilir. Biz bununla oynayabiliriz artık. Bunun hiçbir hükmü kalmadı.
Evet.
Ama bir daha Noel Baba'ya güvenmeyeceğiz demek ki. Bize ne yaptı ya? Resmen bizi yok edecekti.
Evet.
Yani biz aklımızı kullandık, geri dönebildik. Neyse ben çıkıyorum şimdi.
Nereye çıkıyorsun?
İçeri gidiyorum. Nereye gidebilirim ki?
Evet.
Tamam hadi kendine dikkat et bakalım.